Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam kıvamında tam ölçülü çilek reçeli tarifim var. Ben çilek reçelini bu mevsimde yapıyorum. Dağ çilekleri daha kokulu oluyor, daha küçük oluyor ve daha lezzetli oluyor. Bu mevsimde dağ çileklerinin aromasını da daha çok beğeniyorum. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz dağ çileğinden yapmış olduğum reçelin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde iki kilo çilek kullandım. Çileklerim gerçekten çok güzel ve çok küçük. Herhangi bir yıkama işlemi yapmadan önce uç kısımlarındaki yeşil saplarını temizliyorum. İsterseniz bu şekilde elinizle kopartabilirsiniz. Ya da bıçak yardımıyla temizleyebilirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Önemli olan sap kısımlarının tamamen temizlenmiş olması. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. O güzel beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Çileklerin hepsini güzelce temizledim. Bol suyla yıkıyorum, yirmi dakikada suyun içerisinde bekletiyorum. Böylelikle daha temiz oluyor. Çilekleri güzelce yıkadım ve süzdürdüm. iki kiloluk çilek reçeli için on su bardağı toz şekeri kullanıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Yani her kilo için beş su bardağı şeker kullanmış oluyorum. Genişçe bir tencere alıyorum. Çileklerin bir kısmını tencerenin taban kısmına yerleştiriyorum. Çileklerin üzeri kapanıncaya kadar toz şekerinden ekliyorum. Şekerin üzerine biraz daha çilekten ekliyorum. Elimle çilekleri şöyle bir yayıyorum. Daha sonra tekrar şekerden serpiştiriyorum. Bu işlemi bir kat çilek, bir kat şeker olarak tencerenin içerisine güzelce yerleştiriyorum. En son kalan çilekleri tencerenin içerisine koyuyorum. En üst kısmına da kalan şekerin hepsini ekliyorum. Elimle şöyle bir düzelterek şekerin her tarafa gelmesini sağlıyorum. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Bir gün boyunca buzdolabında bu şekilde bekletiyoruz.
Ertesi gün çileğin ve şekerin olduğu tencereyi dolaptan çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çilekler suyunu bırakmış, şekerimiz de tamamen beyazlığından kurtulmuş. İstediğimiz kıvam tam olarak bu. Şöyle bir karıştırıyorum. Tencerenin taban kısmındaki şekerleri tencereden ayırıyorum. Tenceremizi artık ocağa götürüyoruz. yirmi dört saat beklettiğimiz için çilek de suyunu bıraktı. Gerçekten rengi de çok güzel oldu. Ocağımıza götürdük. Çilek reçelimizin altı yüksek ateşte. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte bekletiyoruz. Arada bir de hafif hareketlerle karıştırıyoruz. Bu aşamada çok fazla reçelinizi karıştırmayın. Aksi halde çileklerinizde erime olur. Reçelimiz kaynamaya başladı. Bu aşamada ocağımızın altını orta ateşe getiriyoruz. Kısık ateş ya da yüksek ateş değil, orta ateşe getiriyoruz. Bu şekilde orta ateşte bir saat boyunca çilek reçelimizi kaynatacağız. bir saat tam ölçülü oluyor. Kaynamaya başladıktan hemen sonra bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Böylelikle fazla köpürmeyi engelleyeceğiz ve tereyağı çilek reçelimize güzel bir lezzet katacak. Tereyağını da koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Kaynarken arada bir de üzerinde biriken beyaz köpükleri temizliyorum. Bu sayede çilek reçelimiz daha berrak gözükecek. elli dakika boyunca çilek reçelimizi kaynattık. elli dakikanın sonunda iki yemek kaşığı limonu içerisine döküyorum. Bu limon suyu sayesinde çilek reçelimiz şekerlenmeyecek. elli beş dakikanın sonunda reçelimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Yayvan bir tabağın içerisine çilek reçelinin suyundan bir yemek kaşığı koyuyorum. Soğuması için kenara koyuyorum. Tamamen soğuduktan sonra kontrol ediyoruz. Parmağımla çizik atıyorum. Atmış olduğum çizik hemen kapanmıyorsa çilek reçelimizin kıvamı tamam. Tam olarak bir saat kaynattık. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Reçelimizi ocaktan aldık, hala çok kaynar.
Güzelce yıkadım ve tamamen kurulamış olduğum yarım litrelik kavanozu alıyorum. Kavanozun ağız kısmına honiyi koyarak ince kısmına gelinceye kadar dolduruyorum. Ben yarım litrelik kavanoza koymayı tercih ettim. İsterseniz iki yüz elli mililitrelik kavanozlara da koyabilirsiniz. Şişenin ince kısmına kadar doldurduktan sonra daha önceden hiç kullanılmamış olan kavanoz kapağını alıyorum. İki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Bütün kavanozların hepsini bu şekilde dolduruyorum. Hazırlamış olduğum bu ölçülerle toplamda dört tane yarım litrelik kavanozu doldurdum. Biraz da soğuması için bir kasenin içerisine alıyorum. Sizlere kıvamını göstereceğim. Şu anda sizlere çok akışkan gözükebilir fakat soğuduğu zaman tam kıvamında ve tam ölçülü olacak. Kavanozlarımızın hepsini doldurduk. Üzerini kapatıyoruz. Bir gün boyunca bu şekilde bekletiyoruz. Ertesi gün reçellerin üzerine açıyorum. Güneş görmeyen serin bir yerde kış boyunca saklayabilirsiniz. Bu çileklerin aroması o kadar güzel oluyor ki anlatamam. Üstelik her tarafı da mis gibi kokular sarıyor. Sizlere bir de bu leziz çilek reçelinin iç dokusunu göstermek istiyorum. Tadına doyamayacağınız tam ölçülü ve tam kıvamında. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Garantili bir tariftir. Bu tarifi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu leziz dağ çileği reçelinin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.